Hoş geldin Melissa, nasılsın?
Hoş buldum. Yani
Bugün mavi giydim hepiniz için. Dün ortam çok gergindi. Akif de burada, Özlem de burada.
ben Özlem Hanım'ın yanına geçeyim de çünkü ne olacağı belli olmaz. Dünkü gibi bir yastık yemeyeyim yine sırtıma.
Valla ben geçen hafta düşünsem senin gidip Özlem'in yanına oturacağın aklıma gelmezdi.
Benim de gelmezdi ama insanlar işte bazen gerçeği sonradan görebiliyor.
Gördüğün gerçek ne Melissa?
Gördüğüm gerçek, hani burada Akif'i de kötülemek istemiyorum ama bana karşı olan davranışları.
Ne demek bu davranışlar yani?
Yani dün mesela çok tutarsız davranıyor Akif. Engelliyor. Ondan sonra sizin ekipteki insanlara yazıyor. İşte engeli kaldırsın, küfür etmeyeceğim vesaire diye.
Hı hı.
Ben engelliyorum o beni engelledikten sonra. Sonra o engeli kaldırıyor, bana yazıyor.
Hı hı.
Engeli kaldır diye. Konuşuyorum insan gibi, bir lafın ardından güzel bir laf söylese bile o lafın ardından sonra ya bir imada bulunuyor ya saçma sapan kelimeler konuşuyor
Dengesiz buluyorsun yani.
gibi.
Sen ne diyeceksin Akif? Ne yaptınız? Dün gittiniz, düşündünüz. Zaten çok öfkeliydiniz dün. Bugün nasılsın?
Dün ben gece arabanın önüne atlayacaktım. Zor kurtardı.
Niye? Allah korusun.
Heh.
Niye?
Bekçi zor kurtardı. Sen ne yapıyorsun lan dedi bekçi.
Gerçekten öyle. Neden?
Ölmek istiyorum dedim. Bu kadar basit dedim.
Bensizlikten mi?
Ölmek istiyorum dedim.
Melissa bensizlikten mi diyor?
Ya benim zoruma giden sadece şu diyorum Esra Hanım.
Dün siz ayrı otellerde
He.
Evet, evet.
kaldınız değil mi?
Benim kanım...
Özlem Hanım'la komşu olduk dün.
Bak görüyor musun? Özlem'le komşu oldu şimdi.
Yani komşu olduk dediğim aynı otellerde kaldık.
İstediği kadar olsun ya.
Gidip de kadının koynuna girip yatmadım yani.
Ya ben diyorum ki kardeşim ben güzelce sakin sakin konuşuyorum.
Allah Allah.
Kötü bir şey demiyorum ki. Ben şu anda sakinim diyorum.
Daha hala imalarda bulunuyor. Hala alttan alttan imalarda bulunuyor.
Allah Allah. Ya beni bir konuşturmuyorsunuz ki abi.
Şimdi siz ayrı otelde kaldınız ya, ayrıldınız mı siz artık?
Konuşturmuyorsunuz ya. Ya ben diyorum ki Esra Hanım.
Ayrıldınız mı siz?
Ya bitti. Ben de diyorum ki bak bak.
Bitsin.
Benim zoruma giden sadece şu.
Bittiyse zoruna giden bir şey olmaması gerekir.
Düne kadar Özlem Hanım erkek düşkünüydü, hepsiydi, buydu, buydu. Dün gidip de niye tebrik ediyor?
Ederim.
Ayrıca
Ne
Neden tebrik ettim?
bak dün gidip elini
yapıyor?
Tebrik ettim ben.
niye sıktı tebrik ediyor.
Özlem'i tebrik etti.
Heh.
Neden tebrik etti?
Neden tebrik ettim?
Soralım.
Hani bunu ben kendisi WhatsApp'tan da sordu, cevabını verdim. Kendisi biraz anlama bozukluğu var galiba, anlamıyor.
Ya git o zaman ya.
Ben bunu neden tebrik ettiğimi söyledim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Dedim ki neden tebrik ettin diye sordu Özlem Hanım'ı. Ben de dedim neden tebrik ettim? Aramızda olan kavgalardan vesaire seni rezil etmesinden dolayı değil dedim. Sadece senin bana böyle bir şey yapacağını söylediği için. Özlem Hanım dedi ya, Akif bir fırsat bulduğum anda Melisa'yı bırakacağım, Melisa'yı hayatımdan çıkaracağım dedi ya burada.
Evet.
Bunu bana ve yayında gelip söylediği için ben Özlem Hanım'a inanmadığım için ve sonrasında buna maruz kaldığım
Allah Allah.
Haklı çıktığı için Özlem.
için. Evet, haklı çıktığı için, yoksa diğer konularla alakası yok.
Ya tamam diyorum ki tebrik etsin, sorun değil diyorum ya. Sorun değil, tebrik etsin.
Ben diyorum ki öz anası babası diyorum 2 senedir, 2,5 senedir ayağına bir çift çorap almamış. Ben sırtımda gezdirmişim. O kadar polise beni çektirdi. 4 kere polise çektirdi. Ondan
Neden polise çektirdim? Kimse kimseye
Ben şimdi bu
sonra bana
suçsuz yere polise çektirmedi.
ilişkide şu soruyu sormak isterim.
hakaret ediyor şöyle böyle.
Çok açıkça söyleyin. Şimdi sevmek başka bir şey. Bazen bu kavgalar insana tutkuymuş gibi de gelebilir.
Ya tamam seviyor.
Ayrıl barış, ayrıl barış.
Bak
Sevmek bak her sevgi iyi bir sevgi değil. Bazı sevgi zarar veriyor kardeşim. Belli ki siz birbirinize zarar veriyorsunuz. Her sevgi iyi bir sevgi değil. Seviyoruz diye ölelim mi yani? Ya da kendimize zarar mı verelim?
Benim...
Mutsuz mu olalım? Hayatı zindan mı edelim? Bu sevgi belli ki doğru bir sevgi değil. Acı veriyorsunuz birbirinize.
Evet.
Hakaret ediyorsunuz. Birbirinizi rezil ediyorsunuz. Yani o zaman bu sevmek iyi mi sevmek mi? Ne yapayım ben böyle sevmeyi?
Esra Hanım, ben kendisine de söylüyorum. Bak kendisine de diyorum.
Heh.
Ya tamam seviyor, inanıyorum. Tamam bu zamana kadar bak ben ne diyorum o ne diyor.
Ama sen sevmiyorsun. Sıkıntı orada işte.
Lafımı bitirmeden konuşuyor ya.
Benim seni sevdiğimi cümle <laughs> alem 71 vilayet biliyor. Ama sen beni sevmiyorsun.
Ya lafımı bitirmeden konuşuyor ya. Bak ben lafımı bitirmeden araya giriyor abi.
Hı.
Ben diyorum ki seviyor, inanıyorum buna. Arkamdan da durdu. Allah razı olsun. Gene kötülem. Allah razı olsun. Arkamda yine durdu.
Ya zaten Melisa'nın sevdiğini herkes biliyor. Herkes onu söylüyor.
Tamam sıkıntı yok.
Yani
Ben de diyorum ki madem ben kötü bir insanım. Madem şiddet bağımlısı oraya yazmış, numaramı paylaşmış.
Hı hı.
O zaman diyorum ki amacım şu, niye duruyorsun diyorum ya. Niye duruyorsun ya? Tamam ayrılma.
Esra Hanım,
Tamam ayrılma. Ben de ayrılmayayım. Ben de ayrılmayayım. Ben de ayrılmayayım.
Ama o senden ayrılsın değil mi?
Bak ben de sana diyorum ki o ayrılmasın. Ben de ayrılmayayım.
kim ayrılsın?
Gitsin ya. Gitsin teyzesine bir süre kalsın gurur
Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl
Ya sen bir
gözünü.
gideyim ya?
süre ayrı kalmak istiyorsun öyle mi?
Ya gitsin ya. Gitsin ya.
Ne yapacağım ben?
Ne yapacağım diyor ya.
Sen ne yapacaksın?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu da bir çözüm. Bir ayrı kalıp ilişkiye bakabilirsiniz.
Ya ben kötü bir şey diyor mu kardeşim?
Hadi alırlar almazlar ne bileyim ben.
Ya ben seni kendi ellerimle o eve tıkacağım ya. Tıkacağım ben kendi ellerimle götüreceğim.
Bir de Esra Hanım.
Diyeceğim ki bu.
Akif bir şey söyleyeceğim ama bu sevgi değil. Sen vicdan azabından onunla
Evet, evet.
Ya Allah çarpsın diyor, arabanın
birliktesin o zaman.
Zaten herkese de söylüyormuş.
altına atacaktım kendi ya.
Acıdığım için yanında duruyorum diye.
Bak acıdığım için diyor ya.
Öyle gösteriyor. Şu anki ben onu anlıyorum.
Herkese söylüyormuş.
Şu anki ne anlıyor Filiz Hanım? Ha, şu an.
Acıdığım için diyor, buna bak ya.
Başından beri söyledim Melisa sana. Akif seni sevmiyor.
Evet.
Sana acıdığı için senin yanında.
Evet.
Sen buralarda yok kimliğini vermedin. Ya bu çocuk zaten gidecekti.
Yok kimliği falan kendisinde.
Bu zaten gidecekti.
Hepsi kendinde.
Sen zorla tuttun. İstenmeyenin yanında durulur mu? Sen ne yapıyorsun? Bir kendine gel ya.
Yok kimliği falan kendisinde, istemesin.
İstemiyor bu çocuk, seni istemiyor. Bırak bu çocuğu, sal gitsin babasının yanına.
Tamam gitsin.
Yo ben babamın oraya gitmiyorum.
Çünkü bak Melissa şöyle diyor.
Gitsin.
Bak Melissa senin alttan verdiğin mesajı söyleyeyim.
Ablam aradı, babam yalan söylemiş.
Ayrılırsam ben ne yapacağım? Şimdi bunu söylediğin zaman bütün vicdani ve kendi yükünü ona veriyorsun.
Heh.
O da bu sefer gerçekten
Ben diyorum Esra Hanım bak ben otele de söyledim.
Ben dün ona bir şey söyledim.
Bak otellere de söyledim. Ya kardeşim tamam Melissa beni seviyor. Gerçekten de seven bir insan.
sen seviyor musun?
Ben de diyorum ki bak ben de diyorum ki hadi teyzesine gitti.
Sorumun cevabını aldım ben.
Teyzesine gitti.
Sen seviyor musun?
Ya niye beni rezil ediyor diyorum ya.
Arkadaşım bırak sen şimdi
Tamam da ben de sana diyorum
Bir
Akif Bey.
ki niye rezil ediyor ya?
dakika, sen seviyor musun?
Seviyor mu arkadaşım?
Ben önceden seviyordum. Şimdi beni niye...
Şimdi sevmiyorsun ama.
Ya sevmiyorum. Niye beni niye rezil ediyor?
Tamam.
Numaramı dağıtıyor ya. Kötü bir şey demiyorum ya, en azından bir ay. Hadi olmadı 2 hafta ya.
Yani senin sevgini bitirdi mi?
Ya bitirdi Esra Hanım, kurban olayım.
Sevgi bitecek olsaydı, sevgi bitmiş olsaydı 1,5 yıldır benim çektiklerimle senin sevgin biterdi.
Niye bana diyorum ya?
Benim çektiklerimle benim kalbimdeki senin sevgin biterdi.
Ben de sana diyorum ki bak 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 bir dakika.
Tamam mı? Sen bana bir beni dinle. Sen bana 1,5 yılda neler yaptın? Yeri geldi kıskançlıklar yaptın. Yeri geldi olmadık şeyleri yaptın. Ben sana her seferinde ne dedim? Sevmiyorum, uzak dur. Sevmiyorum, uzak dur. Bir saat sonra ben senin yanına geldim. Ağlayarak sarıldım. Akif dedim. Kızgınlıkla söyledim. Seviyorum ben seni dedim. Eğer sevgi bitseydi, tükenseydi ben de tükenirdi.
Peki. Peki dur dur dur. Peki. Tamam sen onu boş ver. Sen onu boş ver. Tamam onu geçtim.
Melissa sen neden ağladın şimdi?
Madem
Dur bir dakika. Niye ağladın?
sen beni seviyorsun. Bak madem.
Sevmiyorum diyor ya, sevgim bitti diyor ya, sevgi tükenseydi eğer benim yaşadıklarımı kendisi çok iyi biliyor.
Hı hı.
Ben de tükenirdi sevgi. Ama ben halen diyorum.
Ya diyorum ki.
Tamam, sevmiyor olabilir.
Heh.
Zaman da versin, sıkıntı yok. Ama ben hala onu seviyorum.
Tamam.
Zaman versin,
Tamam.
Hı hı.
sıkıntı yok.
Bak bak bak.
Ama benim ondan istediğim beni nasıl buralara birlikte geldik.
Heh. Heh.
Beni sağ salim nereye bırakacaksa, ister anneme, ister teyzeme, ister sığınma evine, nereye bırakacaksa beni aldığı gibi bıraksın.
Esra Hanım. Tamam. Esra Hanım.
Ben tek başıma yapamam.
Peki Melissa, ben şunu merak ediyorum. Sana zarar veren birine zarar verdiğini iddia ediyorsun. Bu kadar bağlı olmak bir bağımlılık değil mi artık? Yani sana bu sevgi <clears throat> zarar veriyor. Sen neden zarar veren kişiyi bu kadar istiyorsun, bu kadar
Ya
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
seviyorsun? Acaba ha.
Madem sevmiyordu bunları niye yaptı o zaman? Oyun için mi yaptı?
Neyi?
Biz bu zamanlarda da kavga ediyorduk.
neyi yaptım ya?
Bu zamanlarda da ben ona küfür ediyordum, hakaret ediyordum. Bunları oyun için mi yaptı? Madem sevmiyordu.
Ya ben de sana diyorum ki bak madem sen beni seviyorsun diyorum.
Benim sevgimden bahsetmiyoruz.
Benim kanıma dokunan şu. Benim numaramı niye dağıtıyorsun?
Senin sevginden bahsediyoruz.
Numaramı Instagram'lara niye dağıtıyorsun? Bir. Bu adam rezil niye diyorsun?
Ha, senin paylaştıklarını da gördüm ben.
He?
Peki Melissa, neden şimdi Akif sevgim bitti diyor sence?
Allah Allah.
Sebebi ne olabilir?
Sen onun yanında niye oturuyorsun ya? Niye oturuyorsun o zaman diyorum. Madem seviyorsun da niye oturuyorsun diyorum. Niye dün tebrik ediyorsun diyorum ya.
Dün vurduğun için ben bugün burada oturuyorum.
Ben ne diyorum, o ne diyor ya? Düne kadar erkek düşkünüydü. Herkesle konuşuyordu. Dün niye tebrik ediyorsun? Kanıma dokunan bu diyorum. Niye oturuyorsun yanında?
Tebrik etmemin sebebi uyardığı için.
Allah'ım.
Kimle konuşuyor, kimle görüşüyor benim umurumda değil.
Bu kavgalar, bir dakika, bu arada sebebi Özlem değil ki. Özlem'den önce de siz devamlı kavga
Allah Allah.
Evet.
ediyordunuz zaten.
Bu zamanda da biz kavga ediyorduk.
Ya sen onu boş ver. Ya Esra Hanım size bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ben dün normalde gelmeyecektim. Sizle konuştuğum için.
Evet gel dedim ben sana.
Sizin hatırınızdan sizi çok sevdiğim için geldim. Vallahi normalde gelmeyecektim.
Hı hı.
Asla gelmeyecektim.
Evet doğru, gel dedim ben sana.
Gelmeyecektim.
Evet.
Ya tamam da benim zoruma sadece giden şu.
Özlem düne kadar erkek düşkünüydü, şuydu buydu.
Ya bana ne, bana ne?
Bak ben de diyorum ki niye tebrik ediyorsun veya benim o Instagram'lara benim numaramı paylaşıp da niye rezil ediyorsun?
Tebrik etmemin amacı... Allah'ım ya Rabbim.
Onu diyorum ya.
Bak izah ediyorum ben sana. Tebrik etmemin amacı...
Ya hiç mi ayrılmıyor? Tamam ayrılmasın ya.
Ya dinlemiyorsun ki.
Gene sevsin ama bir süre ayrı kalsın kurban olayım
Sen
Dinlemiyorsun ki.
ya.
bir süre ayrı olmak istiyorsun.
He ya.
He ya.
İhtiyacın var buna.
Ya ihtiyacım en azından bir ay geçtim ya. Bir iki hafta gitsin.
Peki Esra Hanım.
Sen onun için mi gönderdin?
Neyi?
Aslında 2 hafta göndermek istedin onu.
Ya gitsin teyzesini kendi
Bakın ben bunun
Ya Akif bir şey söyleyeceğim.
ellerimle ben bırakayım.
Bu arada ağzıyla gitsin diyor yani daha ne diyecek?
teminatını istiyorum. Eğer bunun teminatını verebilecekse, teminat para falan değil.
Nedir teminatı? Neyin teminatı?
Ben Ankara'ya gittiğimde en ufak bir şekilde WhatsApp'tan olsun, normal aramadan iftira, ne iftirası olduğunu da kendi biliyor. İftira, tehdit, hakaret etmeyecekse tamam.
He.
Ama eğer bunları yaparsa o zaman işler değişir. Çünkü bunları hep yaptı ben Ankara'dayken. Kaç kere terk etti. Terk ettikten sonra kendi gitti. Gittiği zaman mesaj attı. O Ankara'da iyi dur, orada iyi dur, orada iyi erkek tavla, orada iyi erkeklerle konuş. Hep iftira attı. Yani ben ona bu iftiraları atmadım hiçbir zaman. Ama
Hı hı.
Ya tamam ben de sana diyorum ki.
kendisi bana yalnız kaldığımda, bir saniye, yalnız kaldığımda hep bu iftiraları attı.
Şşş.
Ankara'da dur erkek tavla, Ankara'da dur koca bul kendine. Kendini sun erkeklere.
Tamam sen bunları demeyeceksin öyle mi?
Ya Esra Hanım ben bunları demeyeceğim. Bak sözüm söz. Ben gerekirse bugün son. Bugünden sonra buraya adım yok.
Bu son gelişin mi?
Bu son gelişim bak kesinlikle.
Nereye gideceksin Akif?
Ben kendi ellerimle teyzesine bırakayım. Gerekirse ayaklarına köpek olayım. Bırakayım en azından 2 hafta, 3 hafta her neyse.
Biz de götürürüz. Bilet alırız götürürüz. Sen nereye gideceksin o sırada?
Ben Bodrum'a gideceğim. Bodrum'a diyorum, Bursa'ya.
Bursa'da ne var?
Zeytin işi varmış, oraya gideceğim. Bak, şimdi ablam aradı beni. Sakın diyor, sakın diyor, babana güvenme diyor. Baban diyor ya camilerde yatıyormuş diyor. Ya aşçilerde yatıyormuş diyor. Ya da şeyde hastanelerde yatıyormuş diyor. Kadının gözlerine baksan diyor şişmiş diyor. Kadının oğulları kadını dövmüş. Sen bununla birlikte niye oldun diyor.
Sen artık kendin zaten kendi ayaklarının üzerinde duracaksın.
Ya kendi halimdeyim. Ne babama güveniyorum, hiçbir Allah'ın kuluna güvenmiyorum. Allah'tan başka.
İşte bakın ben babasına güvenmemekte haklıymışım.
Hah, haklı yani, haklı.
Şimdi sen de beni tebrik edebilirsin. Çünkü ben de burada haklı çıktım. Bu kadın dün nasıl haklı çıktı? Ben de burada haklı çıktım.
Tebrik ederim. Tebrik ettim bak ne güzel.
Bak ben de bu kadını o yüzden tebrik ettim haklı çıktığı için.
Hah.
Şimdi anladın mı neden tebrik
Özlem,
Ha, şimdi anladım, tamam.
ettiğimi?
sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Tamam. Tamam anladım ben.
Bak Akif diyor ki o gitsin, o bir şey.
Hah. Tamam.
Ya bu konuşulanlardan ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Akif diyor yani biraz aralık, ayrı kalalım, bir kafamızı toparlayalım diye.
Evet.
Çünkü bu kafa toparlaması demek şu demek. Git ki başımdan. Ben seni hiç istemiyorum artık.
Allah'ım kurban oldum.
Çünkü benim eşim Yaşar denen şahıs
Kurban oldum.
Hı hı.
da aynı şekilde ben iş bulayım, biraz kafamı dinleyeyim, seni alacağım.
Ne yapıyor ondan sonra?
Sonra 2 gün arar. Üçüncü gün telefonları kapalıdır. Ondan sonra aradan bir ay sonra geçer. İşte ben ya, ev kurmak istedim de ha şöyle yapmak istedim. Uydurur yalanları, arar, tekrar kapatır. Bir hafta sonra tekrar arar, para ister. Açım ben burada der. Ondan sonra
Yo, benim parasız olduğumu biliyor zaten, benim param olmadığını.
ay, para ister. Ondan sonra ailemi kötüler bana.
Ben Akif'ten para isterim, tam tersi olur.
Benim ailemi kötülüyordu bana ya.
O zaman şöyle yapabiliriz bence. Benim teklifim. Akif'i gönderelim Bursa'ya. O da zaten yalnız kalmak istiyor. Biraz buna ihtiyacı var. Melissa burada kalsın istiyorsa.
Yok, ben giderim Ankara.
Ya da biz Ankara'ya göndeririz onu.
Ama sadece benim ondan tek istediğim, yani bu hakaretleri duymak istemiyorum ben Ankara'ya gittiğimde.
Ne istiyorsun söyle.
Çünkü kaç kere ben bunlara maruz kaldım.
Ya ben de sana diyorum ki hakaret mukaret hiçbir şey olmayacak diyorum.
Yani hakareti de boş ver, hakaret et, o sorun değil ama iftira atma.
Heh. Heh.
Çünkü bir kadının en zoruna giden şey iftiradır.
İftira diyor ya.
Yani iftira duymak istemiyorum.
Şimdi konu bak.
İsterse küfür etsin, hakaret etsin.
Şimdi konu tatlıya bağlandı. Ankara'ya gidecek. Tamam, ben de Bursa'ya gideceğim.
Tamam mı buna? Tamam mısın?
Ben ona bir şey demiyorum Esra Hanım.
Yani ben bu konuda güvenmiyorum.
Kötü bir şey demiyorum. Gerekirse bak, gerekirse param istiyor, ben gönderirim. Bir şeye ihtiyacım var, ben gönderirim diyorum ya. Kötü bir şey demiyorum ya.
Peki Akif sen benim teklifime ne diyorsun?
Bodrum'a, Bursa'daki adamı aradım. Günlüğü dedi bir 800-900 lira dedi. Zeytin işi var dedi.
E güzel.
Kalacak yerin de var dedi.
Ben de iş bakacağım zaten.
Keşke bak, keşke.
Ben de çalışacağım.
Allah'tan dilerim keşke orada bir ev çıkar da, aile evi çıkar da alır yanıma koyarım ya.
Hı hı.
Ben de zaten iş bakacağım, çalışacağım Ankara'da.
Kötü bir şey diyor mu? Allah Allah.
Yani yatacak değilim ben orada.
Çalışacaksın.
Gitsin, tamamen gitsin demiyorum Esra Hanım.
Sadece benim ondan istediğim iftira atıp mesajlar.
Tamam onu tamam dedi.
Tamam diyorum, ne diyorum ki daha?
Ya güvenemiyorum çünkü yapacak yine.
Tamam telefonunu değiştir o zaman Melissa, değiştir telefonunu.
Yine o mesajları atacak.
<clears throat> Madem ondan çok korkuyorsun.
Ya ben de sana diyorum ki Ankara'ya gittiğin zaman seninle iletişime kurarım. İftira müftira olmaz. Gerekirse diyorum her ihtiyacında ben görürüm. Sıkıntı yok diyorum ya.
Ya sen zorda kalırsın, ben sana yardımcı olurum. Ben zorda kalırım, sen yardımcı olursun.
Allah bin kere razı olsun, ne diyeyim ki ya?
Ben seni hiçbir zaman zor durumda bırakmadım. Hep yanında oldum. Sen zorda kaldığında sokaklarda yattım ben senin için.
Oldu tamam, oldu Esra Hanım. Allah'tan korkan bir insan, tamam, sıkıntı yok.
Melissa bu ağlama bence ayrılmak istemediğin için de ağlıyorsun.
Yok.
Aslında gidince sana bir şey söyleyecek diye değil. Akif gideceği için bu ağlama. Doğruyu bir söylesin çünkü ben onun hissediyorum.
Yok bir şey söyleyeceğim.
Ya ben onu seviyorum.
Yayın ekiplerine ne demiş biliyor musun?
Ha?
Bugün Muhammed gidiyor demiş.
Evet.
Yayın ekipleri söyledi bana.
Ha?
Muhammed bugün gidiyor, Melisa sen ne yapacaksın demiş. Ben Muhammed'i asla bırakmam demiş.
Öyle mi Melissa? Söylesin.
Hah? Al.
Bırakmam.
Ya seviyor, sevmiyor demiyorum.
Ama bir süre yani bu şart tamam. Tam temelli ayrılmayalım ama bir süre onun için de benim için de şart. Çünkü çok yıprandık. Sokaklarda kaldık, orada burada durduk, çok yıprandık yani.
Sana ayrı kalmak zor mu geliyor?
Zor gelecek ama bir süre dayanmak zorundayız yani.
Yani bir süre ayrı kalmanız daha doğru olabilir.
Ya ben bir şey demiyorum ki.
Peki Akif gider başkasını bulur ya da bu ilişki bir daha hiç geri dönmez diye korkuyor musun?
Yani evet. Çünkü ben hiçbir şekilde yani ne onunla olan resimlerimi sileceğim bu ayrılık yani bu kısa süreçte. Ne bir şey yapacağım.
Ya zaten ben sana Esra Hanım.
Onunlayken nasılsam öyle davranacağım yani.
Esra Hanım.
Bir de bu hayatta zaten kimseyi zorla tutamayız.
Ben Esra Hanım.
Seven gelen zaten gelir, giden zaten gider.
Yani eğer hayatına birini alırsa da bana sadece mutluluklar dilemek düşer.
Esra Hanım. Ben gidip de bak hakaret ediyor mu? Güzel güzel sakin konuşuyorum. Bugün çok sakinim.
Hı hı.
Resimleri sil demiyorum. Git ben seni istemiyorum, etmiyorum şöyle bir yerle diyorum. En azından diyorum ki en azından diyorum ki bir ay.
Sakince söylüyorsun.
Hadi bir ayı geçtim. 2 hafta teyzen orada dur. Ben de Bursa'ya gideyim. Paramı kazanayım. Orada bir en azından küçük bir ev tutayım.
Bir de bir şey söyleyeceğim ben.
Çağırayım gel.
Esra Hanım.
Ben şimdi tabii burada üzmek için söylemeyeceğim ama benim hep söylediğim bir şey vardır. Kitaplarımda da çok yazarım bunu. İlişkilerde ara vermek olmaz diye. Çünkü ara vermek aslında bitişin başlangıcıdır. Ara verilen ilişki birazcık ayrılığa hazırlık gibidir. Diğer taraftan diğer insan da özellikle erkekler sizi garantide tutarlar ki siz o sırada başka birine gitmeyin ama onlar belki de çoktan gitmiş olabilirler. O yüzden genellikle ben Özlem'in dediği durumlarla da karşılaştım. Akif öyle yapıyor demiyorum ama genelde böyle şeyler de oluyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Söyle Vesile Hanım.
Ben şunu düşünüyorum. Akif biraz kızacak bana ama ben Akif'in Melisa'yı sevdiğine kesinlikle inanmıyorum.
Ya inanmayabilirsin.
Sadece kızarsan kız.
Bak yok yok. Siz benim büyüğümsünüz.
Kendine güvenemediği için Melisa'yı
Bak.
Melisa'ya peçete verelim.
cepte tutuyor.
Heh.
Peçete versenize.
Ama Melisa benden sana bir abla nasihati. Bak Melisa'nın nesi var yok Esra Hanım. Melisa hiç bir kere olsun yalan konuşmadı. Sen onu bırak, ondan kurtul. Melisa beni dinler misin? Ondan kurtul, sen çok daha iyisini bulursun.
Ya bulsun. Bulsun abi, ben kötü bir şey demiyorum ki, bulsun.
Çünkü biz zaten hani burada da iş bulduk onlara, bir sürü imkan sunduk ama
Ya bulsun. Bana dün ne diyor? Dün ne diyor Esra Hanım? Sözünüzü kestim.
Akif biz burada da bir sürü iş bulduk.
İş bulduk. İşe gittin mi diyor. Ya kardeşim iş olmadı ki gideyim.
Ama başka işler de vardı.
Ya başka işler olsun. Bir tane iş var. Allah razı olsun Nilüfer Hanım bulmuş bana. Set işiymiş.
Hı hı.
Adam beni durmadan arıyor gel gel diye.
Hı hı.
Yayından sonra gel diyor. Sıkıntı yok diyor. Ama diyor iş olursa diyor.
Şimdi bu kadar zaten istekliyken siz seni Ankara'ya, seni de Bursa'ya yollamak daha doğru olacak.
Giderim, sıkıntı yok.
Siz de çalışın, bir süre ayrı kalın ve kararınızı...
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Adam bugün bana ne dedi Esra Hanım biliyor musun? Eğer dedi bu gece de olsun dedi, ben seni arabama alırım dedi. Ne iş abi dedim. Zeytin toplayacaksın günlük 8 lira dedi.
Bir saniye ben bir konuşabilir miyim?
Tamam.
Heh.
Sen işini bulmuşsun zaten. Sonra şey yaparız.